Kavramlar videolarıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bu kavram videosunda zati sıfatlar ve subuti sıfatlar kavramını göreceğiz. Video kalitesinde düşüşler meydana gelebilir. Bu noktada dinlemeniz yeterlidir arkadaşlar. Zaten bunların açıklamalarının hepsi sizde var. Sadece dinlemeniz yeterlidir. Hızlıca başlıyorum. İlk olarak zati sıfatlardan başlıyoruz. Zati sıfatlar sadece Allah'a özgü olan sıfatlar demektir. Subuti sıfatlarsa hem insanda bulunan, yani hem Allah'ın yarattıklarında bulunan hem de Allah'ın kendisinde bulunan sıfatlardır. İlk olarak zati sıfatlardan başlıyoruz. Vücut deyince aklımıza yüce yaratıcının varlığının ezeli ve ezeli olduğu aklımıza gelecek. Kıdem deyince Allah'ın varlığının başlangıcı yoktur aklımıza gelecek. Şunu şu şekilde aklınıza tutabilirsiniz. Kıdemli çalışanlar vardır. Yani ne zaman başladığı belli olmadığı için kıdemli çalışan derler. Onun dışında beka tam tersi olarak Allah'ın varlığının sonu yoktur. Bakın sonu yoktur, başlangıcı yoktur. Sonu yoktur, başlangıcı yoktur. Bu önemli. Vahdaniyete geldiğimiz zaman Allah'ın eşi ve benzerinin olmadığı aklımıza gelecek. Muhalefetün lil havadis, Allah'ın gelmiş geçmiş hiç kimseye benzemediği aklımıza gelecek arkadaşlar. Kıyam bir nefsi, Allah'ın hiç kimseye muhtaç olmadığı aklımıza gelecek. Bu önemli. Şimdi hemen subuti sıfatlara geçiyoruz. Subuti sıfatlar dediğimiz gibi Allah'ın hem yarattıklarında hem de kendisinde bulunan sıfatlardır. İlim sıfatı adı üstünde ilim, ilimden gelir, bilmek, Allah'ın her şeyi bildiği sıfattır. Semi sıfatı duyma arkadaşlar. Allah'ın her şeyi işitip duyduğu söylenir burada. Basar sıfatı Allah'ın her şeyi gördüğü, irade sıfatı ise Allah'ın sınırsız bir iradesi, sınırsız bir yaratma yetisi sahip olduğu söylenir. Kudrete geldiğimiz zaman adı üstünde kudretli, güçlü demek, Allah'ın tüm varlıklardan güçlü olduğu söylenir. Son olarak baktığımız zaman, son iki kavrama baktığımız zaman kelam, iki kelam ettik derler. Allah'ın konuşması demektir arkadaşlar. Kelam kavramı Allah'ın konuşması demektir. Tekvin kavramına geldiğimiz zaman Allah'tan başka yaratıcı yoktur. Bakın bu yine tevhidle de karşılaştırabilir. Tekten aklınıza gelsin. Bakın tekvin Allah'tan başka, başka yaratıcı yoktur. Gelmeyeceğini belirtir ve aynı zamanda Allah'ın yaratma sıfatıdır tekvin. Bu şekilde Allah'ın zati sıfatlarını ve subuti sıfatlarını öğrenmiş olduk. Diğer videolarda görüşmek üzere.